Arkadaşlar merhaba. Bugün yine Amerika'nın artık ayyuka çıkmış, daha doğrusu kontrolden çıkmış bir sorunu ile ilgili konuşacağız. Merak eden arkadaşlar için ya da buraya gelmeyi düşünen arkadaşlar için nelerle karşılaşabilecekleriyle ilgili maddelerden sadece bir tanesi bu ama konuşulması gerekiyor. O yüzden de isterseniz videoya yavaş yavaş geçelim ve konuyu ele alalım. Şimdi arkadaşlar, Amerika'da her yıl milyonlarca insan depresyon, anksiyeteye ve diğer mental sağlık sorunlarıyla boğuşuyor, boğuşmak da zorunda. Ancak bu sorunlar neden bu kadar yaygın, neden Amerika'da bu kadar çok yüksek? Bunlara birazcık bakalım istiyorum. Siz de en azından bu başlıklarla karşılaşırsanız ileride ne yapacağınızı en azından ya da bu konuya nasıl yaklaşmanız gerektiğine karar verebilmeniz açısından. Özellikle dışarıdan gelenler için özellikle bunu söylüyorum şimdi. Bu söylediklerime siz de hak vereceksiniz. Amerika tarih boyunca hep başarı hikayeleriyle anılmış. Yani 20. yüzyılda sanayileşme, büyük şehirlerin yükselişi, teknolojik devrim, hayatın her alanında hızlı ve rekabeti de beraberinde getiriyor tabii doğal olarak. Ancak bu hızlı değişim toplumun ruh sağlığını da derinden etkiliyor. Neden bireyselcilik, kendi ayaklarının üzerinde durma, bunu hep bak videolarımda söylüyorum. Amerika'da bu inanılmaz bir şey. Hani hep diyoruz ya Türkiye'de komşuluk kalmadı falan. Burada selam vermek bile bir şey. Yani bir merhabanın ötesine geçtiğiniz zaman belli şeyleri de göze almış oluyorsunuz. Hem karşı tarafın tepkisini ya da ne bileyim sizden gelecek olan tepkiyi onlar da bilemiyorlar çünkü tam olarak ne olduğunu. Bu kendi ayaklarınızda durma, yalnızlık mevzusu özellikle ve başarıya odaklı yaşam tarzı. Yani Amerika'da eğer başarılı değilseniz, para kazanmayı beceremiyorsanız maalesef anında ötekileşiyorsunuz. Yani insanların diyalogları değişiyor, davranışları değişiyor size karşı. Bu tabii belli bir komüniteye ait değilseniz, yani komüniteye ait mesela Çinliyseniz Çin komünitesinde ya da ne bileyim işte Ermeniyseniz Ermeni komünitesinde, Türkseniz Türk komünitesinde. Yani bizim Türk komünitesinden bahsetmek o kadar kolay değil. Çok büyük bir komünite olmadığı için Amerika'da sayımız artıyor ama yani biz daha olayın çok başındayız, öyle söyleyeyim size. Ama diğer komüniteler çok güçlü. İranlılar, Çinliler, bunlar kendi aralarında, kendi içlerinde birçok şeyi çözebiliyorlar. Buna rağmen arkadaşlar Amerika bir süre sonra onları da kendine benzetiyor ve eğer başarısızsanız bir anda öteki adam haline geliyorsunuz. Bu sadece tabii göçmenler için geçerli değil. Amerika bunu herkese yapıyor. Kendi öz orada doğmuş kurucu babalar gelse, öyle söyleyeyim size. Yani bu ülkeyi kuran insanlar gelse onlara bile şu an onu yapar. Öyle davranıyor. Bu tabii büyük bir baskı yaratıyor insana. Devamlı çalışmalıyım, devamlı başarılı olmalıyım, devamlı para kazanmalıyım, devamlı bir hayat tarzını devam ettirmeliyim düşüncesi büyük baskı yaratıyor. Burada tabii şimdi asıl önemli şeylerden bir tanesi sadece mental değil, birçok şeyi etkileyen sistemlerden bir tanesinden bahsedeceğim. O da Amerika'nın sağlık sistemi. Yani mental sağlığa ulaşmak gerçekten çok zor burada. Yani sen şimdi Türkiye'de diyorsun ki İstanbul'dasın, örnek veriyorum. Benim kafam çok şey oldu. Ben bir gideyim işte Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne. Sigorta kartımı göster ya da işte ne bileyim TC'mi vereyim, randevumu alayım, gideyim falan filan. Öyle de böyle. Burada o kadar kolay değil. Çok pahalı bir kere her şeyden önce. Devlet hastanesi diye bir şeyden bahsetmek çok öyle şey değil. Bazı eyaletlerde, bazı şehirlerde var. Onlar da Hizmetin iyi olmadığı söyleniyor. Çünkü hani birçok doktor gönüllü çalışıyor ya da çok az maaşlara çalıştığı için. Yani tabii bunları dediğim gibi bunları ancak tahmin edebiliyorum. Çünkü ben direkt gidip kimseyle konuşmadığım, yaşamadığım için bir şey diyemiyorum ama bu söylenenler bu şekilde. Şimdi bu kadar sağlık hizmetlerinin bu kadar pahalı olduğu bir ülkede dolayısıyla da mental sağlıkla ilgili şeye de kolay ulaşamıyorsunuz. Hizmetlere de kolay ulaşamıyorsunuz. Saat ücretleri var. Yani bir psikoloğa, bırakın psikiyatristi, o zaten arşı hala yani de bir psikoloğa falan gitmek istediğinizde saat ücretleri 800 dolar, 900 dolar. Anlatabiliyor muyum? Yani çok yani abartılı. İşte bu yüksek tedavi maliyetleri, sigorta sisteminin yetersizlikleri, tedaviye erişim zorlukları birçok insanın yardım almasını neredeyse imkansız hale getiriyor arkadaşlar burada. Bu da mental sağlık sorununu daha da derinleştiriyor. Sonuç olarak yardım almayı bekleyen milyonlarca insan oluyor. Yani bugün baktığınız zaman sokaktaki insana sorsam genellikle size veteranlardan, yani askerlikte PTSD olmuş insanlardan bahsederler. Orada sağlığını, akıl sağlığını kaybetmiş insanlardan çoğunlukla bahsederler ama bu sadece iceberg'in, yani buzdağının görünen yüzü. Çünkü normal halkta da şu an kafayı kırmış bir sürü insan var yani. Mecburen sistem çünkü bir yerden sonra elindeki her şeyi alıyor adam. Şimdi son yıllara baktığımız zaman bu sayı niye bu kadar arttı? Niye herkes şu an bunu konuşuyor? Pandemi yüzünden. Çünkü pandemi sırasında zaten doğru dürüst ilişki yoktu insanların arasında. O tamamen koptu. Tamamen koptu yani. Herkes kendi kabuğuna çekildi. Yalnızlığı yaşamaya başladı. İnanılmaz derecede depresyona girdi. İşte bu pandemi sırasındaki ekonomik krizler üstüne eklendi. Politik bölünmeler başladı. Amerika biliyorsunuz şu an yani kediyle köpek gibi. Yani bir taraf bir tarafı neredeyse öldürüyor yani, öyle söyleyeyim size. O kadar politik bir ayrışma oldu. Mental sağlığa adeta bu olayların hepsi darbe vurdu yani. Tabana çıkarttı. Çünkü uyuşturucu kullanımı arttı her şeyden önce. Dolayısıyla sağlık sisteminde bir şeylere ulaşamayınca insanlar, doğru bir sağlık hizmetine ulaşamayınca bunu sokakta aramaya başladı. Anlatabiliyor muyum? Bu pandemi sonrası, pandemi ya da pandemi sonrasında sosyal medya ve medya baskısı var. Çünkü bakıyorsunuz herkes ünlü sosyal medyada. Herkes bir şaklabanlık peşinde ya da düzgün bir şeyler yapmaya çalışanlar. Hepsi birbirine girdi. Dolayısıyla insanlar ben niye bunun gerisinde kalıyorum dedi. Para kazanmalıyım dedi. O oraya atladı. Her türlü şey yapmaya başladılar. Yani birbirinin kafasına yumurta kırmaktan başlayın da işte damdan aşağıya atlamak gibi büyük bir saçmalıklara girdiler. Dolayısıyla orada da bir başarı elde edemeyince daha beter dağıldı insanlar. Çok kötü dağıldılar. Ben bunu bile beceremiyorum bilinçaltını demeye falan başladılar. Gençlerin üzerinde büyük bir baskı yarattı bu. Gerçekten. Çünkü bakıyorsunuz geçmişte mental sağlıkla ilgili bu sokağa düşme ya da ne bileyim işte yani dibe vurma durumu diyeyim ben size. Sokağa düşme değil mi de dibe vurma durumu belli bir yaşın üstü için geçerli. Oysa bugün hepimiz aynı şeyi konuşuyoruz. Dışarıdaki homeless'lara falan ya da sokaklarda amaçsızca dolaşan ya da işte belli yani bir tuhaflık olan halinde davranışında bir tuhaflık olan insanlara baktığım zaman yaşlar çok düştü arkadaşlar. Gerçekten düştü. 20 küsur yaşlarında çocuklar var şu an, yani gençler var caddelerde. Böyle amaçsız dolaşan, kendi kendine konuşan, yerden yere kendini atan. Herkes bunları uyuşturucunun yaptığını zannediyor ama bazılarında uyuşturucu değil bunun sebebi. Gerçekten Bir dengeyi kaybetmiş olmalarından dolayı. Şimdi dediğim gibi pandemi sırasında bunlar artık yani iyi şey oldu. İnsanlar çünkü işlerini kaybetti, evlere kapanmak zorunda kalanlar oldu. Bazı yerlerde bu çok sıkı tutuldu. Bizim Kaliforniya'da sadece öneri olarak söylediler eve kapanın diye. Bu da şeyde silahlı saldırılar arttı. Hep söylüyorum, geçen videomuzda da bahsettik. Uyuşturucu bağımlılığı arttı aşırı derecede. Çünkü amaçsızlaştı insanlar. Düşünsene, bütün gün evde oturuyorsun. Dışarı çıkamıyorsun. Hani çalışmayı para kazanma mevzusu da değil. Çünkü insanların birçoğu devletten yardım da aldılar. Güzel yardımlar da geldi. Bakın yani o gelen yardımlarla siz hayatınızı devam ettirebildiniz. Birçok insan ev kirası vermedi mesela. Ötelendi ev kiraları. Devlet dedi ki zorlayamazsınız ev kirası vermek için insanları. Dolayısıyla şirketler öteledi. Faiz de koyamadılar. Bir şey de yapamadılar. Ona rağmen para geldi ama dışarıya çıkamadın. Restoranlar kapandı. Gece hayatı kapandı. İnsanlar bunalıma girmeye başladı artık hareket edememekten dolayı. Yani bu tabii ne oldu? Daha fazla uyuşturucu bağımlılığı, daha çok evsizlik, bir sürü şeyler yani. Bireylerin psikolojisi alt üst oldu. Yani insanlar gerçekten bir kaosun ortasına düştüler yani, öyle söyleyeyim size. Şimdi bu noktada tabii hayatın tam merkezinde olan bir insan yaratılıyor bu şeyde, sistemde. Tabii herkes başladı kendi hikayesini yazmaya. Ve bu hikayeler bakın hiç birbiriyle örtüşmedi. Yani birbiriyle bağlantı kurulmadığı için zaten bu hikayeler de oluştu. Dolayısıyla bu yalnızlığı daha da arttırdı, psikolojik baskıyı daha da arttırdı. Tüm bunları toplamında ez cümle insanlar artık maalesef konuşamamaktan, eğlenememekten ya da çalışamamaktan ya da kendini yetersiz hissetmekten ve gelecek kaygısı nedeniyle darmadağın oldular. Şu an Amerika bunu toparlamanın yoluna bakıyor ama birçok şeyle de boğuştuğu için şu an yani bu ne zaman başlayacak, nasıl olacak, nereye gidecek bilmiyorum. Ben hep söylüyorum, Amerika zaten en basitinden uyuşturucuyla savaşını bir kere kaybetti. Onu kesinlikle söyleyebilirim size. Neden? Baktı ki kontrol edemiyor. En azından dedi marihuana'ya, yani esrara izin vereyim. Önce dedi ki sadece tedavi amaçlı olacak. İnsanlar sahte belgelerle ya da ne bileyim işte doktorlara para yedirip aldıkları belgelerle bunu kullanmaya başladılar. Hiçbir şey diyemedi polisler. Sonrasında dediler ki bazı eyaletler, işte Kaliforniya mesela, eğlence amaçlı belli yaşın üstündekiler ve sadece evde kullanabilir dediler. Ama bunu da kimse, pandemi girdi araya, kimse takip etmedi. Şu an sokaklarda insanlar ortalık yerde çöküyor bir köşeye, uyuşturucu kullanıyor mesela. Peki arkadaşlar bu ne getirdi biliyor musunuz? Şimdi bakın, bu kadar kolay ulaşılınca daha çok tüketildi. Daha çok tüketilince vücudun ona karşı şeyi arttı. Bağışıklık diyeyim ben size. Şimdi daha çok al, daha çok al ve buna alış mevzusu geliştikten sonra ne oluyor? Vücut daha da fazlasını. Çünkü sizi artık doyurmuyor. Beyin artık onunla oyalanmıyor. O yetmiyor size. Bu sefer ne oldu arkadaşlar? Crack, yani kimyasal uyuşturucu şeyi tavan yaptı şu an. Tavan yaptı bakın. Ve kullanım yaşı o kadar düştü ki. O kadar düştü ki kullanım yaşı. Çünkü herkes mutsuz. Bu saçmalıklara bakıyorsunuz. Yani gözümle gördüğüm şeyleri söylüyorum ben. Sokağın ortasında lise çağındaki çocukların, kaykaylı çocukların böyle köşe başında titreye titreye Kriz geçirdiklerini gördüm. Kaç sefer hem de. Yani normal şartlarda tipine baktığınız zaman iyi hallerde yaşadığını düşüneceğiniz, düzgün zamanlardan geçtiğini düşündüğünüz kadınları görüyorum mesela. Krizler geçiriyorlar ve crack'in bir de şöyle bir sıkıntısı var. Bir kere kullanmak bile tamamen bağımlı yapıyor sizi. Ve onu kullanmaya başladıktan sonra vücut değişiyor. Kemikler erimeye başlıyor, dişler dökülüyor, yaralar çıkmaya başlıyor ve maalesef sonu bir köşe başında ölüm. Ya o insan o miserable hayattan, yani o rezil hayattan bıkıyor, kendi hayatına son veriyor. Ya da bir yerde zaten kriz geçirirken ya bir yerden aşağı düşüyor ya işte bir arabanın altında kalıyor, bir şekilde bir şey oluyor. Şimdi bizi ilgilendiren kısmı, siz ne kadar kontrollü olursanız olun bunlardan çevrenizde doldu şu an. Dolayısıyla yolda yürürken artık daha da dikkatli olmak zorundasınız. Yani şöyle söyleyeyim size, geçen hafta, geçen ay diyeyim ben size yani. Geçen ay en azından ben videolarını gördüm. Ağustos ayı içerisinde. Aynen bu şekilde krize girmiş vatandaşın bir tanesi freeway kenarına çıkıyor. Yani otoban kenarında otobandan geçen arabalara taş atıyor. Ve kendi kendine konuşuyor. Bir şeyle kavga ediyor. Yani aslında o halüsinasyon görüyor o sırada. Otobanın kenarında olduğundan bile bence haberi yok. Sonuç, bir sürü araba kaza yaptı. Takla atanlar oldu. Düşünsene bir anda koca bir kaya camınıza geliyor. Camınız patlıyor. Zaten buradakiler çok iyi şoför değil. O hızla bir de otobandasınız yani. Hızlı gidiyorlar. Bir anda dengesini kaybeden, kontrolü kaybedip bariyere girenler oldu. Ve bunu kamerayla kaydediyor birileri. Bakın şimdi şöyle de bir durum var. Şu an Türkiye'de de aynı mevzu var. O kameraya kaydeden tek başına orada ve konuşuyor, anlatıyor bir yandan. Kameraya kaydedip bunu yayınlayıp ünlü olmaya çalışmak yerine belki şeyi arasa, 911 arasa en azından birkaç arabayı daha fazladan kurtarabilir. Ama onun yerine ne yapıyor? Sadece bir yandan anlatıyor, bir yandan çekiyor. Aslında bence suç için yargılanan birileri varsa eğer orada, bu arkadaşın da bence yargılanması lazım. Ama şu an dünyanın geldiği durum, az önce bahsettiğim gibi sosyal medya baskısı şu bu, İnsanları insan gibi düşünmekten çıkarttı. Hep söylüyorum, Amerika iyi bir ihracatçıdır. Maalesef bu kültürleri bütün dünyaya şu an ihraç ediyor. Türkiye'de de benzer durumlar var. Görüyorsunuz en son geçen sene çocuğun bir tanesi TikTok çekeyim derken çatıdan aşağı uçtu. Bunun gibi kaç tane örnek var da bir türlü işte yani yayınlara çıkmıyor da ne bileyim geçiştiriyoruz. Görüyoruz da geçiştiriyoruz. Konuyu daha fazla saptırmayayım. Evet, dediğim gibi Amerika'da şu an büyük bir baskı var insanların üzerinde. Her zaman vardı ama şu an son dönemde bu artık kontrolden çıktı ve insanlara zarar veriyor. Öyle söyleyeyim size. Umarım her şey daha iyiye gider. Umarım daha güzel günler görürüz ama hep söylüyorum, bir sıkışmışlığa gidiyor, doğru gidiyor insanoğlu ve bunu nerede ve nasıl aşacak ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin. Yeni bir videoda görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hala videoların %80'i, %82'si abone olmayan seyircilerden oluşuyor. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.